Evet değerli müşterilerimiz, bugün Balıkesir Gönen Gebeçınar Mahallesi on yedi bin metrekare bir arazimizin içerisindeyiz. Burası tamamı denizi gören, kadastro yolu bulunan, su bir tarla aşağıda pompaj sistemi var ama buraya basılır basılmaz artık onu e, bilemiyorum. E, zeytinlik için uygun, ceviz bahçesi için uygun. Zaten aşağısı hemen Anadolu etap. Biraz sonra göstereceğim sizlere. Tarlamızın tamamı ekilir pozisyonda. E, biz bugün ne? on yedisi. Bugün on yedi Ocak olmasına rağmen biz aracımızla e, tarlanın içine kadar geldik. Yerimiz burası. Etrafta zaten zeytin ağaçları da var. Muhtemelen harika zeytin olur. Ben şöyle bir alayım, hemen ufak bir tanıtım yaptırayım. Arazimiz böyle. Bakın şurası Marmara Denizi. Şöyle göstereyim sizlere. Burası Marmara Denizi. Şurası bakın, şu kamyonlar, tırlar geçiyor şuradan. Şu kamyonların geçtiği alan Çanakkale, Bursa ana asfaltı. Orayla aramız yaklaşık bir kilometre. Ee, şu arkada gördüğünüz mavi kısımda zaten asfaltın arkası da hemen deniz. Şöyle e, denizin arka tarafı, bu taraf hemen Erdek ve şöyle adalar. Şurası bakın, e, şurası Erdek tarafı. Şu tarafta adalar tarafı, hemen bu tarafta adalar tarafı. Gayet güzel, harika bir arazi. Şu an buğday ekili. Tahminim buğday ekilmiş arazinin içerisine. Ee, şöyle hemen araziyi tanıtalım. Burası arazimizin en alt kısmı.
Şöyle yukarıya doğru bakın, şu ana arada şuradaki meyil durumu anlaşılır bir pozisyonda. Ne kadar meyil olduğunu anlayın diye diyorum. Yaklaşık sekiz on, on on iki derece, sekiz ile on derece arasında bir meyil var. Tepe üst tarafı düz. Ben zaten gezdim araziyi. Ee, şurası bakın hemen Tayırova Tarım İşletmesi. Şurası Tayırova Tarım İşletmesi. Hemen arkası yine deniz. Sol tarafta şurası da Biga, Karabiga. Karabiga. Ee, yine mavi böyle deniz komple böyle görünüyor. Harika bir yer. Çok güzel. Yani öyle abartı bir rakam yok. Ee, özellikle zeytin ya da daha hani meyve bahçesi yapabilirsiniz. Toprak çünkü harika bir toprağı var. Yani bilmiyorum. Kara toprak dedikleri herhalde. Şöyle bakın. Toprak güzel. Yani temiz bir toprağı var. Başka söyleyeceklerim aslında bu kadar. Biraz da yukarıdan da şöyle bölgeye tekrar tanıtım yapmak için biraz sonra bir drone uçuracağım. Ee, şurası da ha bak şu arada hemen şu arada şey e, Gönen asfaltı. Tayırova Tarım İşletmesi'nden ayrılıp Gönen'e gelen tarım şey Gönen asfaltı. Tekrar böyle göstereyim. Bakın burası Çanakkale yolu. Bakın kamyonlar, tırlar geçiyor. Şurası, şuradaki hemen köprü, şu köprü şey e, Gönen Çayı'nın geçtiği köprü. Şu e, şu siyah alan Tayırova Tarım İşletmesi'nin meyve bahçeleri. Yaklaşık on bin dönüm meyve bahçesidir orası. Çok büyük bir arazi orası. Güzel, harika. Yani yer olarak da güzel bir yer. İnşallah satmak bize nasip olur. Ee, şu an için söyleyeceklerim de bu kadar. Daha ileriyle görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bakın ha bir de zeytinleri göstereyim ya. Şurada yan bahçemizdeki zeytin tarlaları, yani zeytin bağları var. Çok güzel olmuş ağaçlar. Yani benim tabii budamayla yetiştirmeyle ilgili ama ağaçlar gerçekten güzel. Bakın böyle. Bu yan parsel komşusunun içindeki ağaçlar böyle sırayla ekilmiş. Harika bir yer. Güzel bakım yapılabilir yer tabii ki. Siz de böyle bir zeytin bağına sahip olabilirsiniz yaptığınızda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.